Merhaba arkadaşlar. Bir deneme çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım sorularımıza. Hafta sonu grubumuzla birlikte yaptığımız bir denemenin ikinci kısmını yayınladık ama ilk kısmı yok. Onunla ilgili çekim yapıyoruz şu anda. Evet, ilk sorumuz bir kelime sorusu. Hemen başlayalım. Seçeneklere baktığımızda accumulation, toplama, bir araya getirme, rivalry, rekabet demek, evaluation, değerlendirme, illusion, illüzyon, yanılsama, adversity ise bu da düşmanlık demek. Adverse effect'ten de hatırlayabilirsiniz. Negatif etki yapmak. Cümleye baktığımızda it can be said that she is one of the greatest actresses on the English stage today. Günümüzde İngiliz sahnesinin en büyük aktörleri, aktrislerinden birisi olduğu söylenebilir. Biraz ne ile söylenebilir? Ne yaparak, ne yaptığımızda bunu söyleyebiliriz. Bu seçeneklere baktığımızda biraz değerlendirme ile onun İngiliz sahnesinin en önemli, en büyük aktrislerinden birisi olduğu söylenilebilir anlamı çıktığı için. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Hemen arkadaşlar. İkinci sorumuz da bir kelime sorusu. Her speech was full of excuses and dediği için burada bu kelime sorusunda excuse benzeri bir şey olmalı. Yani konuşması mazeretler ve nokta noktalar ile, bahaneler ile doluydu. And never properly addressed the issue. Ve doğrudan da konuya hiç hitap etmedi diyor. Seçeneklere bakalım. Evasions, kaçınma, kaytarma, aslında bahane, mazerete benziyor. Persistence, ısrar demek. Interference, müdahale. Ambiguity, anlam karmaşası. İki anlama birden gelme. Remedy ise çare demek. Burada A ve D seçenekleri birbirine çok yakın. İkisi de olabilir gibi görünüyor. Ama anlam karmaşası, yani konunun anlaşılmadığı ile ilgili bir şeyden ziyade kaytarmalar, bahanelerle doluydu ve tam olarak istenilen konuya hitap etmemesinden bahsediyor. Politikacı gibi konuşmaktan bahsediyor. Bundan dolayı arkadaşlar doğru cevabımızın A seçeneği olması gerekir. Evet, üçüncü sorumuz yine bir kelime sorusu. Although the original budget for the project was $1 billion, ilk kısmı, adverbial clause cümlesinin ilk kısmında, yan cümlesinde şunu söylüyor. İlk başlarda projeyle ilgili bütçe 1 milyar dolar olmasına rağmen the cost is likely to be the 50% higher. Maliyet %50 daha yüksek çıkmış gibi görünüyor. Şimdi hangi maliyet? Çünkü bir sıfat arıyoruz. İsimden önce sıfat kullanılır. Seçeneklerin tamamı da sıfat kelimeleri. Nasıl maliyetten bahsediyor? Immediate, hemen acil maliyet mi? Conductive, iletken.
Veya yürütücü. Available mevcut maliyet, excessive aşırı maliyet, ultimate ise son maliyet. Evet, burada original kelimesi aslında bizim için en önemli ipuçlarından birisi. Çünkü original başlangıçta böyle düşünülmüş. Fakat en sonunda ortaya çıkan ise %50 daha fazla olması. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olmalı arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz bir diğer kelime sorusu. Yine bakıyoruz. At the end of each teaching practice, trainee teachers are asked to their own success. Evet, her bir eğitim pratiğinin ardından stajyer öğretmenlerden ne isteniyor? Başarılarını ne yapmaları, onu arıyoruz. Ne yapmaları isteniyor? Buna bakacağız. Contaminate, bulaştırmak, kirletmek demek. Foresee, önceden görmek. Allocate, yerleştirmek. Dağıtmak anlamında var. Appraise, değerlendirmek. Allege, irtibatlandırmak, ilgilendirmek, ilgili olmak. Burada en doğru seçenek kendi başarılarını değerlendirmeleri istenmiş olabilir diye düşünüyoruz. Ve doğru cevap D seçeneği olmalı. Beşinci soru arkadaşlar bir phrasal verb sorusu. Çok sevdiğimiz sorulardan birisi. Bakalım. In spite of the heavily rain during the cultivation time last year. İlk kısımda e rağmen bir cümle var. Adverbial clause. Geçen yıl ekim ekip biçme döneminde çok fazla yağmur olmasına rağmen bu yılın iyi hasadı geçen yılın kötü hasatını nokta nokta yapacak. Evet, bu yıl iyi bir hasat ortaya çıkmış belli ki. Geçen yıl ise kötüymüş. O zaman o kötü geçen hasadı karşılaması, telafi etmesi en mantıklı seçenek olacaktır. Seçeneklere baktığımızda turn out dönüşmek, değişmek, set out yola koyulmak, carry out yürütmek, make up for aradığımız seçenek bu, telafi etmek, geçen yılın kötü hasatını telafi edecek dediği için doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, geldik 6. soruya arkadaşlar. 6. sorumuz bir tense sorusu, aktif pasif sorusu veya modal sorusu gibi görünüyor. Bakalım ilk kısmında consider fiilini, ikinci kısımda ise play fiillerini kullanacağız. Before the late 17th century, it considered immoral. Evet. İlk seçenekler tamamı pasif olduğunu görüyoruz. It is considered, it was considered gibi bir seçenek seçeceğiz. Fakat before the late 17th century dediği için 17. yüzyıl öncesinden bahsediyor. Bu da bize present tense'lerin olmayacağını gösterir. Yani is considered olmaz. İlk önce bunu elememiz gerekiyor.
Ve hikayenin devamında da, cümlenin devamında da immoral for women to appear on stage. Sahnede kadınların görünmesi ahlak dışı kabul ediliyordu. Ve böylece erkekler, özellikle de ergen çocuklar, gençler, kadın female roles, kadın rollerini oynarlardı. Yani tamamı past olması lazım. Yani bir tarafı past, bir tarafı present bir durumda yok. Zaten before biliyorsunuz bir zaman bağlacıdır. İki tarafın da aynı tür tense'lerden oluşmasını gerektirir. Bu durumda B seçeneğinin ikinci kısmı should be playing. Bu da present olduğundan dolayı A seçeneği gibi bunu da eleriz. Evet. Diğer üç seçeneğe bakacağız arkadaşlar. D seçeneğinin gerçekleşebilmesi için iki olay olması, birinin diğerinden daha önce olması gerekir. Burada iki olaydan bahsetmiyor. Sadece 17. yüzyıldan önce diyor. By the 17th century olsaydı o zaman B seçeneğini düşünebilirdik. Evet, C seçeneği doğru cevabımız. Çünkü ilk taraf zaten geçmişte böyle görülüyordu. İkinci taraf ise would modal'ının bir kullanımı da arkadaşlar used to gibidir. Yani geçmişte yaptığımız ve artık yapmadığımız etkinlikleri, durumları anlatırken would kullanabiliriz. Burada da geçmişte yapılan bir alışkanlıktan bahsediyor. Bu sebeplerden dolayı doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, bu da altıncı sorumuzdu. Şimdi yedinci soruya geldik arkadaşlar. Yedinci sorunun da seçeneklerine baktığımız zaman bunun da yine bir tense sorusu olduğunu görebiliyoruz. Suggest ve have fiillerini kullanacağız. Tongan government's chief seismologist suggests that the earthquake has have a direct impact on the volcanic eruption. Cümlenin gidişatına baktığımız zaman herhangi bir yerinde geçmiş bir bilgi vermediği, genel bir bilgi verdiğini görürüz. Bundan dolayı past tense'ler varsa eğer bunları elememiz lazım. A seçeneğinin ikinci kısmında var. B seçeneğinin yine ilk kısmında var. C seçeneğinin ikinci kısmında veya E seçeneğinin de ilk kısmında past seçenekleri görüyorsunuz. Bundan dolayı doğru cevabımız arkadaşlar D olmalı. Evet, ilk 7 soruyu tamamlamış olduk. Şimdi 8'den itibaren devam edeceğiz sorularımıza. Hemen 8. soruya bakalım. 8. sorumuz arkadaşlar gördüğünüz üzere bir modal ya da aktif pasif sorusu olabilir. A series of earthquakes occur in a sort of earthquake storm where the earthquakes strike a fault in cluster each by the shaking or stress distribution of the previous earthquakes. Şimdi burada bizim dikkatimizi çekmesi gereken şey özellikle ikinci kısım. By.
diyor. Trigger da var burada. Trigger yani tetiklemek demek. Bir şeyler tarafından tetiklemek veya tetiklenmek. Yani ikinci kısmın aktif ve pasif olduğunu çözmeye çalışıyoruz. By bize bunun pasif olduğunu söylüyor. Hemen seçeneklere baktığımızda have triggered, triggered, to have been triggered, triggering veya to trigger seçeneklerine baktığımız zaman görünüş itibariyle bunların hiçbirinin aslında pasif olmadığını fark ediyoruz. Peki ne var burada? Pasif yapmamız gerekiyordu. Burada şu var arkadaşlar. Burada bir kısaltma var. Aslında bir adjective clause kısaltması var. By bize bunun pasif olduğunu söylüyordu. Peki pasifleri nasıl kısaltıyorduk adjective clause'larda? Fiilin üçüncü haliyle. Fiilin üçüncü halini gösteren tek seçenek bu soruda triggered olduğundan dolayı ve genel bir bilgi verdiğinden de ilk kısmın geniş zaman olması gerektiğinden dolayı doğru cevabımız B seçeneği. Dikkat! Adjective clause kısaltmasını kullanarak bu soruyu çözmemiz gerekti. Each of which is triggered demek aslında burası. Each of which is triggered by the shaking. Tabi burada pasif kısaltıldığından dolayı B seçeneğine ulaştık. Evet, dokuzuncu soruyu biraz hızlı geçtik. Hemen tekrar ulaşalım soruya. Evet, soruyu gördüğümüz zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Burada bir preposition sorusu olduğunu görebiliyoruz. Sorunun bir kısmını görebilmek için şu görüntüyü biraz oynattım. Evet, the Adriatic Sea is the body of water separating the Italian Peninsula, the Balkan Peninsula. Çok açık net bir soruymuş. İtalyan Yarımadası'nı Balkan Yarımadası'ndan separate, separate from her zaman kullanılır. Bu da bize A ya da C seçeneklerini işaret ediyor. Devamına bakalım. And, and de bağlamış. Aynı şeylerden bahsediyor olma ihtimali yüksek. And the system of the Apennine Mountains from the system of the Dinaric Alps and adjacent ranges diyor. Evet, benzer paralel iki tane yapı kullanmış arkadaşlar. İtalyan Yarımadası'nı Balkan Yarımadası'ndan, Apenin Dağ serisini ya da sırasını Dinarik Dağlar serisinden ayırır. Separate ile birlikte kullanılan iki seçenek. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Evet, tekrar yerleşelim sayfanın köşesine ve kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam edelim. 10. soru. Tide. Tide nedir arkadaşlar? Sesi çıkmıyor kimseden. Peki. Tides gel git demek. Tides are the rising of Earth's ocean surface caused. Caused var burada. Aslında burada yine çok güzel bir ipucu var. Caused cümlemizin fiili mi değil mi belirlememiz lazım. Cümlemizin fiili bu değil. Çünkü arkadaşlar cümlemizde aslında bir fiil var. Cümlede bir fiil varsa ikinci fiil ne oluyordu? Eğer herhangi bir bağlaç yoksa ve bir fiil daha görüyorsanız, özellikle ing'li veya verb 3 şeklinde görüyorsanız bu bir kısaltmaydı. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Evet, kısaltma. Peki fiilin üçüncü haliyle kısaltma yapılmışsa bu ne anlama gelir?
Bu kısaltmadan önceki orijinal cümlenin aslında pasif bir cümle olduğu anlamına gelir. Peki pasifse burada pasif oluştururken kullanacağımız en önemli preposition bizim aslında belli. By. Yani okyanus üzerindeki yükselme ne buna sebep oluyor? Ay ve güneşin çekim güçleri tarafından, onlar tarafından yapılan bir eylem. Bundan dolayı by olur. Hiç geri kalanına bakmamıza gerek yok. Tek seçenek by olduğu için doğru cevabımız da E seçeneği arkadaşlar. Birdeyiz. Seçeneklere baktığımız zaman 11. soru arkadaşlar bir bağlaç sorusu. Evet, conjunction sorusu. Hemen başlayalım. The elephant is a protected species worldwide with restriction in place on capture, domestic use and trade in production such as ivory. İlk kısmı bu, yan cümle bu. Has resulted in increased poaching. Evet. Ne demek istiyor? Peki cümlenin anlamına bakalım. Filler korunan bir tür, dünyanın her yerinde korunan bir tür diyor. Kısıtlamalar yapıyor. İşte ele geçirilmesi, avlanması veya evcil olarak kullanılması ya da ticaret ürünü bir fil dişi gibi ticaret ürünü olarak kullanılması kısıtlanmış. Bu da neyle sonuçlanmış? Has resulted in increased poaching. Avlanmanın arttığını gösteriyor. Yani bir tarafta kısıtlama var, bir tarafta da artma var. Bu bir zıtlık ilişkisi. Bu durumda zıtlık anlamına gelen seçeneklere bakacağız. On the contrary var. On the contrary cümle başında bu şekilde kullanılmaz. İki cümlenin ortasına gelip aksine anlamı taşırsa on the contrary kullanırız. Ama although deneyelim. Although sanki anlamlı gibi görünüyor. Yani hayvanlar dünyanın her yerinde korunan bir tür olmalarına rağmen avlanmaları artmıştır. Bir zıtlık ilişkisi oluşturduğundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, 12. soruya geldik arkadaşlar. 12. sorunun seçeneklerine de baktığımız zaman bunun da yine bir bağlaç sorusu olduğunu görebiliriz. Underfurnished sites have been subsidized by international organizations. Evet, maddi olarak durumu iyi olmayan bölgelerden bahsediyor. Buralar uluslararası organizasyonlar tarafından desteklenmekte. İlk tarafta bu var. Oralara parasal destekler yapılıyor veya destek yapılıyor. İlk kısmında bunu söylüyor. Diğer tarafta ise for terminating poverty and unemployment have not been efficient enough.
Çabalar, neyi yok etmeye, bitirmeye çalışma için çabalar sarf ediliyor? Yoksulluğu ve işsizliği bitirme çabaları yeterince etkili olmadı. İlk tarafta destek var. İkinci tarafta negatif bir anlam var. Bir zıtlık var. Bu durumda zıtlık anlamı oluşturan kelimemiz arkadaşlar seçenekler arasında yet olur. Zaten şöyle yapmalıyız. B seçeneği, evet B seçeneği ve E seçeneği olmaz. Çünkü E seçeneğinden sonra in order to'dan sonra fiil yalın halde gelmeli. B seçeneğinden sonra ise tam cümle gelmez. Halbuki burada tam cümle var. Bu ikisini de bundan dolayı eleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Evet. İkinci soruyu da arkadaşlar böylece tamamlamış olduk. Ve bu dersimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Süremiz sona ermek üzere. İkinci kısmını zaten birlikte yapmıştık. Burada kaydımızı ve dersimizi sonlandırıyoruz. İyi günler arkadaşlar.